Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu an hiç hareket yapacak halimde değilim. Çünkü ben artık bu oyundan çok şikayetçiyim. Benim tüm petlerimi alıyorlar. Bakın. Gösteriyorum. Efsanevi petim yok. Ve şöyle göstereyim. Bakın, efsanevi petlerimi almak için bir şey vermeleri lazım değil mi? Bakın. Bakın, ben de bunlar vardı değil mi? Şu küçük aslan var mıydı? Yoktu. Bir. Küçük aslanım yoktu benim. Bir. Şöyle inelim. Tamam. Ben de itfaiyeci köpek yoktu. Polis köpeği yoktu. Bak, 3 tane oldu ama benim yani petlerim 5-6 tane falandı. Başka ne? İki ayaklı kapibaram yoktu. 4. Tamam. 5. 5 hangisi? Ben de 5. hayvan hangisi? Şahinim yoktu galiba. Videolardan bakarım ama benim bir tane polis köpeğim vardı. O da binekti. Yani buydu. Bu yoktu ve bir de bu yoktu. Arkadaşlar, ben gerçekten artık bu oyundan şikayetçiyim. E-postamı değiştireceğim artık. Hatta ben şimdi değiştirip geliyorum.